Evet, yeniden böyle bir toparlanma, bir ayağa kalkış, moral maçı gibi oldu. Turu adeta aldı geldi Beşiktaş. Şimdi rövanş var. Tabii futbol bu. İyi tarafları var. Güzel gördüğümüz noktalar var. Mutlaka eksikler ve takviyeler de gelecek. Ndidi transferiyle Gedson'un o boşluğu dolduruldu. Ama takviye gerekiyor hala Beşiktaş'a.
Ya bence Ndidi çok iyi bir transfer olmuş. Tabii en az bir 8-10 maç seyretmemiz lazım ama tam bir 6 numara. Yetenekli, oyuna giren, agresif, iki ayaklı. Gol yollarında var. Bence aradığı 6'yı buldu. Hatta Atiba'nın bence bir tık daha ötesinde bir 6 gibi. Yani Josef'in biraz daha kaliteli bir Josef gibi duruyor oyuncu. Ama burada ne yapar ne eder bilmiyorum. En azından senelerce istikrarlı bir şekilde oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Hazır olmasını beklemeyeceğiz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Mesela Abraham çok beğendim ben. Enteresan da bir gelişimi var işte. 8 yaşında Drogba ile tanışıyor, arabaya alıyor onu. Chelsea altyapısına gidiyor, oradan çıkış yapıyor. Orada iyi zamanlar geçiriyor. Sonra Mourinho çok isteyerek Roma'yı alıyor. Orada fena bir sene geçirmiyor. Sonra çaprazı gidiyor. Fakat bir büyük şanssızlık oluyor. İstanbul'da Süper Kupa maçı mı ne olmuş Liverpool'la? Chelsea galiba.
Chelsea Liverpool.
Orada penaltıyı kaçırıyor. Penaltıyla Liverpool kazanıyor Süper Kupayı. O da bir şanssızlığı onun. Sonra bir çapraz bağ hadisesi yaşıyor. Oradan bir sene falan ara veriyor ama bence kaliteli iyi bir santrfor. Çok iyi bir golcü mü? Bak ayrı bir şey. Ama çok iyi bir santrfor aldığını Beşiktaş'ın düşünüyorum. Çok faydalı olacaktır. Çok doğru bir iş yapmıştır Beşiktaş burada. Ndidi de öyle ama bu maçı ölçü almak çok yanlış bir şey olur. Sempatik takım falan değil yani.
Evet.
Burada bakıyorsun Muçi hayatının maçını oynadı. Svensson öyle. Hele Joao Mario. Yani Joao Mario'yu mu seyrettik, Zico'yu mu seyrettik şaşırıyor insan. Böyle bir maç bir daha yok. Doğru maç hangi maçtı biliyor musun? Shakhtar maçı. Shakhtar'ın iki maçı Beşiktaş'ın kalitesini ortaya koyabileceği maç. Tabii Ndidi'nin gelmesi çok fark edecek ama hala çok oyuncu eksiği var. Dolayısıyla bunları gidermeden bu şampiyonluğa ortak olması çok zor diye düşünüyorum. Ama daha seyredilebilir bir takım olabilir misin? Olabilirsin. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Kanatlara bir oyuncu alacak mı? Stopere ne yapacak? İki beke bir şey düşünüyorlar mı? Tabii bunların hep oluşması kolay mı? Çok zor. Çok da fazla bir zaman kalmadı. Hep diyoruz ya daha zaman var Eylül falan. Şurada 20 gün kaldı. Daha Ndidi dediği adamı görmedik.
Tamam bitti deniyor ama görmek lazım. Gelsin çıksın idmana.
O tamam. 8 milyon euro karşı.
Tamam gel görmedik ama İstanbul'da görmedik değil mi bildiğim kadarıyla?
İstanbul'a geldi.
Geldi mi?
Geldi. Artık çalışmalarla birlikte ilk lig maçına hazır olacak.
Tamam o zaman.
Ve Ndidi görüntülerine de bir bakalım.
Hani Beşiktaş'ın şu maçı doğru
Gelişi.
Beşiktaş ile ilgili gelecekle ilgili bir yorum yapmak için şu maç doğru bir maç değil. Kazandı, doğru bir moraldir, iyi. Futbolcular da belki kendilerine bir hani ya biz de fena bir takım değiliz, biz de Beşiktaş takımıyız anlamında. Ama bu kadro şampiyonluğa gidemez. Mümkün değil gidemez. Kimi koyarsan koy gidemez. En az 4 tane daha birinci sınıf oyuncu, yani en azından Ndidi ve Abraham kalitesinde, mevkilerinde o kalitede oyuncular alman lazım. Ve çok da kısa zaman.
Sağ bek, kanatlar,
Sağ bek, ben stoper diyorum hala olmazsa olmaz. Kaleci belli ki düşünmüyorlar ama işte orta sahada işini hallettiler ama iki kanat, bir tane santrfor yedek, bir stoper. Sol beki herhalde Rıdvan'ı alacaklar onunla. Rıdvan'ı alacaksan niye öteki adamı aldın kardeşim?
Jurasek, Masuaku gidince.
Tamam da yani acelen de yok ki bunu. Ama bu Beşiktaş'ın bu kadrosu bu sene için yeterli olmaz. Savaşır, oynar, keyif verir mi? Belki göreceğiz. Bu teknik adamla ben çok uzun süre bu Beşiktaş'ın çok başarılı günler geçirebileceğini tahmin etmiyorum.
Shakhtar maçından sonra
İnşallah yanılırım. Yani Shakhtar maçı doğru maç. İki maç oynadın bir de.
tepkiler arttı.
Bir maç oynamadın ki, hazırlık maçı da değil. Karşında ciddi bir takım var. Şimdi Feyenoord maçı, birazdan Fenerbahçe'ye geleceğiz ama Fenerbahçe'yi değerlendirmek için doğru bir maç.
Tabii.
İleriye dönük Fenerbahçe'yi konuşabilirim Feyenoord'la ama St. Patrick maçı Beşiktaş'ı değerlendirmem için doğru bir maç değil. Takım bile değil yani. St. Patrick son 40 senedir bir St. Patrick seyrettin mi sen hiç, hatırlıyor musun?
Yok.
Ha? Yani bu ayarda bir Avrupa takımıyla oynadığı takımlarımızın, hani Sivasspor'un, Ankaragücü'nün veya Gençler Birliği'nin, ben böyle bir takım seyretmedim.
İrlanda Cumhuriyeti ekiplerine yani İsviçre'den Vaduz bile daha çok mücadele etmişti. Vaduz Avrupa'nın en zayıf takımlarından biri. Konyaspor'a, Beşiktaş'a karşı daha iyi oynamıştı.
Yani böyle bir takım hiç görmedim ben.
Evet.
Bunlar nereden gelen, biraz İrlanda İrlanda deyince ismini bilmiyoruz ama
Tamam, milli takımları iyiydi.
milli takımımız da yani İrlanda'nın nüfusu ne zaten?
Evet.
Dolayısıyla doğru bir ölçü bu maç değil. Ama güzel. Joao Mario'nun içinden hani acayip bir şeyler çıkar, bir patlama yapar mı bu yaştan sonra? Olmayacak. Arroyo o da patlayabilir. Muçi Ne bileyim acayip bir gelişme gösterir mi bu saatten sonra? Olabilir. Svensson'dan pek yani patlama olmaz. O patlamış zaten orada gibi duruyor. Sol beki hiç söylemeye gerek yok. Rashica'yı biliyoruz, o patlamasın zaten. Bunlar Beşiktaş. Mesela bazı oyuncular vardır. Son derece duygusaldır. O transferleri ben severim. Beğenmiştim mesela. Chamberlain çok doğru bir oyuncuydu transfer yapılırken.
Pas istasyonunda iyi bir
Ben kaleci Karius'un bile kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. İyi bir kaleciydi ama zihnen bitmiş bir adam. Zaten eline düşmüş, onu ayağa kaldırmakta, ayağa kaldırabilecek yeteneğin varsa al sorunlu oyuncuyu. Sorunlu oyuncular vardır. Mesela bu şey de öyle. Abraham da öyle. Kaliteli bir oyuncu, iyi bir santrfor. Fakat duygusal tarafları çok ağır basar bu tip oyuncuların. Bazen böyle bir gider Icardi mesela ilk sene yaşadı ya. Bayağı sorunları olan bir adam Icardi, orada burada bütün arkadaşları sosyal medyada izliyoruz ama Okan Buruk'la bir şeyi uyuştu.
dil birlikteliği.
Evet, harika bir sezon geçirdi. Olabilir. Yani duygusal oyunculara farklı yaklaşacaksın. Onun için de ekstra teknik adam olmak duygusal yapıda hani bu adamın işi mi onu çok bilmiyorum.
Shakhtar maçlarından sonra Solskjaer üzerinde bir baskı oluştu tabii haliyle. O da buradayım mesajını verdi ama başkan da yaptığı açıklamada hemen St.
Ya baskı oluşmadı.
Patrick maçı öncesi geçmişte biliyorsunuz ne kadar çok teknik direktör değiştirdik ve çok kötü durumlara düştük dedi Sayın Başkan. Yani hocamızın yanındayız mesajını verdi ama her şeyi saha içine bakar dedi.
Doğru. Yani zaten öyle yaklaşmasını bekliyordu herkes. Farklı bir şey söylemedi ama sen doğru bir karar almışsan bunun arkasına durursun. Doğru karar almamışsan B planında olması lazım. Çünkü sen insanları zaman bekleyin, görelim, yeniden yapılanıyoruz, acele etmeyin kafasıyla yönetmedin. İnsanlara direkt ben alacağım, yeni transferler yapacağım. Bunlar da hepsi havalı transferler olacak ve şampiyonluğa oynayacağım, şampiyon olacağım.
Bu mesajı verdi Sayın Başkan.
Bu mesajla başlarsan o zaman işte kredin azalıyor. Yani Fikret Orman döneminde hatırla, adam dedi ki feda benden bir şey beklemeyin. Ahmet Ağaoğlu geldi, 3 sene benden şampiyonluk beklemeyin dedi. Camiayı da buna ikna etti. Günün sonunda başarılı oldular. Sayın Serdal Adalı'nın böyle bir şeyi de tasarrufu olmadı. O direkt ben şampiyonluğa oynayan bir takım yaratacağım dedi. Ve o doğrultuda transferler yaptı ama ortadaki sonuç Shakhtar'ın iki maç sonucunda, iki tane 90 dakika sonucunda elde ettiğin futbol skordan bağımsız. Bu Beşiktaş'tan çok bir şey bekleme.
Konferans Ligi ile gruplarla birlikte Beşiktaş'ın yolu uzun olur mu? Böyle bir hedef koyar mı?
Ki isteriz tabii ki.
Ya yakalarsan 3-4 tane St. Patrick olur tabii.
Her noktada olmaz ama.
3 tane St. Patrick bulamayacağına <laughs> göre Avrupa'da zorlanırsın. Ha dediğim gibi yani gelecek oyuncuları bilmiyorum. Şimdi doğru yerlere doğru adamlar, 4 tane Abraham, Ndidi kalitesinde oyuncu getirebilirsen o zaman farklı bir Beşiktaş seyredersin hakikaten. Onun için de çok zamanın yok. Yani 4 tane doğru oyuncu bulacaksın. Al işte Ndidi ile nereden baksan bir aydan fazla uğraşıyorlar. Daha eskisi bile vardır.
Gedson'dan sonra hemen bir temas kuruldu ve başarıya ulaştı.
Bence daha evvel vardı o temas.
Evet, gündemdeydi zaten.
O yani bu kadar rahat yani Gedson bir kere aynı pozisyon oyuncusu değil. Bir de Gedson öyle hani kolayına da satılacak bir oyuncu değil ama kendi çok gitmek istediği için kulübünde yapacağı fazla bir şey kalmamış diye düşünüyorum.
Peki, Beşiktaş'a rövanşta başarılar diliyoruz. Saat